Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Köklü sayılardaki son dersimiz konu anlatımına dair. Bundan sonraki videolarda birkaç tane daha video atmayı düşünüyorum. Hem üslü hem köklü ile ilgili karma sorular çözeceğim. Lütfen siz de kitaplarınızda sorularınızı çözün. Benim attıklarımı ihmal etmeden çözmeye çalışın. Artık ikinci döneme inşallah bomba gibi gireceğiz. Köklü denklemler ve eşitsizlikler. Köklü denklemlerde ya da eşitsizliklerde köklü ifade yalnız bırakılır ve kökü yok etmek için her iki yanının kök derecesine göre kuvveti alınır. Yani elimizde şöyle bir şey var ise n'inci dereceden x kök x eşittir a ise bana x lazım olduğundan dolayı her tarafın n'inci dereceden üstünü almam lazım. Yani n'inci dereceden üstünü bu şekilde alırsanız bu ne? Bu neyi götürür? Burada x kalır. Eşittir a üzeri n. Bakın x'i a üzeri n şeklinde bulursunuz. Aynı şekilde eşitsizlik var ise direkt ne yapacaksınız? Üstün n'inci dereceden kuvvetini alacaksınız. Ve buradaki o kuralları da unutmayın. Eğer eksi ise artıysa şu üst çift ise ne oluyordu? Onlar eşitsizlikte anlatılmıştı. Lütfen onlara dikkat edin. Yani şu köklü bir ifade varsa elinizde bu kökten kurtulmak istiyorsanız her tarafın n'inci dereceden üstünü almanız lazım. Nasıl hocam? Sorulara bakalım. Daha iyi anlaşılır. Aşağıdaki çözüm denklemlerin çözüm kümesini bulalım. Önce A'ya bakalım. Tek tek yapalım. Kök 2x eksi 1 eşittir 3 ise x nedir? Ya da çözüm kümesi nedir? Ne yapacaktık arkadaşlar? Derecesi kaç? 2. O zaman şu kökten kurtulmak istiyorsam ikinci dereceden üstünü almam lazım. Şu 2 şu dereceye götürür. 2x eksi 3'ün karesi 9. Bunu buraya attınız. 2x eşittir 10. X buradan 5 olur. İşte çözüm kümesi 5'tir. Bu kadar. Bu okey. B'ye bakalım. Bakın B'de de ne yapmamız lazım? Üçüncü dereceden kök verilmiş. O zaman üçüncü dereceden üssü almam lazım. O zaman şu şekilde bu üçüncü dereceden bu üstteki 3'ü götürür. 1 eksi x kalır. 2'nin kübü de 8. Bunu buraya bunu buraya atarsanız x'i ne bulursunuz? Eksi 7 bulursunuz. İşte bunun çözüm kümesi de eksi 7'dir. Şuna bakalım. C'ye bakalım. Bakın burada 6. dereceden var. Burada 3. dereceden var. Ne yapmam lazım? Kardeşim 6. derecedene göre almam lazım.
6. derecede göre alırsam aldım. Bu bunu götürür. Burada x artı 1 kalır. Ne yapmıştık? Bu 6 sadeleşir. 3 ile sadeleşti. 6 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Burada sayı kalmadı. O zaman kökten bir kere kurtardım. 4'ün karesi. 4'ün karesi de ne yapar? 16 yapar. Bu 1'i de buraya atarsanız x'i 15 bulur. Ne yaptım? 6. dereceden aldım. Burasını kurtardım. Şu 6 aslında buraya yazılır. Yani şu şekilde 3. dereceden 2'nin karesi 6 ile çarparsanız 2 üzeri 12 bulursunuz. Şu 3 ile 12 sadeleşirse burada 4 kalır. Burada bir şey kalmaz. 2 üzeri 4 de kime eşittir? 16'ya. O yüzden arkadaşlar hemen direkt burada şunları sadeleştirdim. 2, 4'ün karesi de 16. Bir de buraya attık 15. Şimdi şuraya bakalım. Önce şu kökten kurtulmak için her tarafın karesini alıyorum. Bakın karesini alıyorum. Aldık. Bu kök bu kareyi götürür. Kök içinde x artı 1. 2'nin karesi 4. Kök 2'nin karesi 2. 4 ile 2'yi çarptık 8. Bir de buraya attık. Kök x eşittir 7 olur arkadaşlar. Şimdi bu 8, bu 1 buraya gidince 8'den 1 çıktı 7. Bana x lazım olduğundan bir kere daha karesini alacağım. Bir kere daha karesini alırsanız artık bu gider. X eşittir 49 olur. Bunun cevabı da 49. Çözüm kümesi sadece 49'dan oluşuyor. Buraya da geçtik. Şuraya bakalım. Sorular genelde karşımıza bu şekilde çıkıyor. Bakın burada 4 parantezini alırsanız 4 parantezinde x eksi 1 gelir. Burada 9 parantezini alırsanız x eksi 1 gelir. Burası zaten x eksi 1. Bakın 4 dışarı çıkar. 2 tane kök x eksi 1 artı 9 dışarı çıkar. 3 tane kök x eksi 1. Burada eksi 1 tane kök x eksi 1 olur. Eşittir 8. Çünkü burada yazı yazmıyorsa, yani sayı yazmıyorsa burada aslında görünmeyen 1 vardır. 2 tane kök x eksi 1, 3 tane kök x eksi 1 daha 5 tane kök x eksi 1'den 1 tane kök x eksi 1 çıkarsa 4 tane kök x eksi 1 eşittir 8 olur. 8 ile de 4 sadeleşirse 2 kalır. Artık elimizde ne kaldı? Kök x eksi 1 eşittir 2. Her tarafın karesini alırsanız, kök bu kök götürür. X eksi 1. 2'nin karesi 4. Bu eksi 1 de buraya atarsanız x eşittir 5 bulunur. Umarım bunu da anlamışsınızdır. Buraya da geçtik. Şu soruya bakalım.
Şimdi şuraya bir ayar çekelim. Şuraya bir ayar çekelim. Burada eşlenik var. Eşleniği çarparsanız ne bulursunuz? Bakın şurada yapıyorum. X çarpı kök x bölü x. Kök x'e kök x'i çarptık. X kare kök x kare dışarı x diye çıkar. Bu x, bu x'i sadeleştirir. Burada sadece kök x kalır. Şimdi her tarafın karesini alırsam şu kökten kurtulurum. Yani bu artık şu şekilde bir şey oldu. Bir kere daha yazayım. Kök içinde x artı 1 bölü 3 eşittir kök x eksi 1. Şimdi her tarafın karesini alayım ki şu kökten kurtulayım. O zaman buranın da karesini alacağım. Bu kök bu 2'yi götürür. X artı 1 kalır. 1 bölü 3 kalır. Eşittir. Birincinin karesi x. Kök x'in karesi bu adam bu adam götürür x kalır. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kök x ile eksi 1 çarparsak eksi kök x iki katı eksi 2 tane kök x. Artı ikincinin karesi artı 1. Bakın artı x eksi, artı x ne yapar? Götürür. Şu 1 2 kök x'i 2 tane kök x'i şu tarafa atalım. 1 bölü 3'ü de buraya atalım. 2 tane kök x buraya geçince pozitif. 1 bölü 3 buraya geçince 1 eksi 1 bölü 3'ten 2 bölü 3 olur. 2 bölü 3. Bu 2 ile de bu 2 sadeleşir. 1 bölü 3 olur. X arıyorum. Her tarafın karesini alacağım. Her tarafın karesini alalım. X eşittir 1 bölü 9 bulunur. Cevap 1 bölü 9'dur. Umarım anlaşılıyordur. Buraya da geçtik. Bu soruyu en az 5 kere sordum arkadaşlar. Hiç sayıları bile değiştirmeden direkt soruyorlar arkadaşlar. Söyleyeyim. O yüzden böyle sınavlardan çıkan soruları genelde çözmeye çalışıyorum. Dikkat ettiyseniz. Çünkü bizim için önemli olan orası. Benim için hayatta şu sizin eğitim süreniz boyunca lisedeki iki tane şeye çok dikkat ederim. Bir, takım halinde çalışmalarınızı, bir de sınava yönelik ne yaptığınız. Bu ikisi benim için çok önemli arkadaşlar. Takım halinde ne yapıyoruz? Takım halinde işte ne bileyim o TÜBİTAK'tır, Teknofest'tir. Buralarda boy göstermenizi isterim arkadaşlar. Hayat sadece köklü sayıları öğrenmek ya da matematiği öğrenmekle geçmez. Bir şekilde güzel yerlere gelirsiniz eyvallah. Ama sizi daha böyle farklı diğer insanlardan ayırmak istediğiniz bir yönünüz olmasını istiyorsanız sizin yerinizde olsam boş zamanlarımda ne bileyim İngilizce öğrenirim. Bilgisayar bilişim teknolojilerinden şeyler öğrenirim. Arduino, robotik kodlama. Bunlar gerçekten sizin hayatınızda size gerçekten çok şeyler katar. Bunu ne demek istediğimi 4 sene sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Üniversiteye gittiğinizde her şeyi o zaman daha net, hatta üniversiteyi bitirdiğinizde daha da net anlayacaksınız. Söyleyeyim. Evet, bu soruya bakalım. Ne var bu soruda? Kökün içine alma var ve iç içe kökler var. Alalım. İçeri aldık. Bakın 3. dereceden x ikinci dereceden 2'nin karesi çarpı x. Bu 2 içeri girince bunun kökün derecesi üst olarak geçti şu 2'nin. Çarpı x eşittir. Kardeşim bunu çarpamam. Bunu çarpabilmem için kökün dereceleri eşit olması lazım. Bu 2 olduğundan bunu 3 ile çarpacağım. Şurada 3 ile çarpacağım. Şu 3 olduğundan bunu 2 ile çarpacağım. Şu 2, şu 4'ün üstünde 2 ile çarpacağım. Tamam. Şimdi burası 6, burası 6. O zaman 6. dereceden kim? 2'nin kübü 4'ün karesi. Okey. Burada da ne var hocam? 2 var. 2 ile 3 iç içe olduğundan çarptım. 6. dereceden kim? 2'nin karesi çarpı x eşittir 6. dereceden 2'nin kübü 4'ün karesi. Ya her tarafın 6. dereceden üstünü alırsınız. Şu 6. derecedeki köklerden kurtulursunuz. Ya da kardeşim bu 6. dereceden bu 6. dereceden ise içler birbirine eşittir diyeceksiniz. Eşit diyelim. 2'nin karesi çarpı x eşittir 2'nin kübü çarpı 4'ün karesi. 2'nin karesi 4 yapar. 8'i 4'e bölersek 2 yapar. 4'ün karesi 16. 16 ile de 2'yi çarparsanız x'ini bulursunuz. 32. Geçtik. Bakın yine çok güzel bir sorudayız. Yine çok güzel bir sorudayız. Şu kök 8x'i ben nasıl yazabilirim? 4 çarpı 2 çarpı x. 4 dışarı çıkar ama 2x ama ne olacak? 1 bölü kök 2x artı 4 bölü 4 dışarı çıkartalım. 2 çarpı 2 kök x eşittir 6. Kardeşim 2 ile 4 sadeleşirse 2 kalır. 2 ile de 1'i toplarsanız çünkü payda eşit artık. O da kök 2x, bu da kök 2x. O zaman üstleri toplayalım. 3 bölü kök 2x eşittir 6 bölü 1. 3 ile 6 sadeleşir. Burası 1, burası 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. Şu şekilde 1 eşittir 2 tane kök 2 çarpı x.
X. Şimdi ne yapmam lazım? Her tarafı 2'ye böleyim. 2'ye böldük. 2'ye böldük. 1 bölü 2 eşittir kök 2x. Her tarafın karesini alırsanız şu kökten kurtulursunuz. Alalım. 1 bölü 4 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye bölersem 2'ye böldük. Birincisi aynen kalır. İkincisi ters çevir çarparsanız ne olur arkadaşlar? X'i 1 bölü 8 bulursunuz. Cevap Deniz. Yine 2016'da çıkmış bir soru gördüğünüz gibi. Geçtik. Şu soruya bakalım. Bu soru da çok güzel bir soru gerçekten. İç içe kökler var. Şu kökten kurtulmak istiyorsam her tarafın karesini almak istiyorum. Aha bunu ne yapar? Götürür. Kim kaldı? Kök x artı 1 bölü kök x eksi 1 eşittir. Birincinin karesi. Birincinin karesi ne yapar arkadaşlar? X yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı 2 tane kök x. Kök x artı kim? 1. Buradan sonra ne yapalım? Buradan sonra şu adama bakalım arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Burada ne var? Kök x artı 1 var. Kök x artı 1 var. 2. Bunu buradan çözmeyelim. Bunu buradan çözmeyelim. Çözülür. Ama çözmek isteyelim. Bir kere buradan çözdük. Çözelim. Kök x şimdi soruya bakarken tekrar başka bir şey geldi aklıma. Oradan çözmek daha hızlı olacak gibi. Ama buradan bir kere başladık. Devam edelim. Kök x artı 1'in karesi bölü kök x eksi 1. Yani kök x'e kök x çarptık. X 1 ile eksi 1 çarptık. Eksi 1 eşittir. X artı 2 tane kök x artı 1. Bakın arkadaşlar bunu açarsanız yine bunun aynısını bulursunuz. Değil mi? Bu birincinin karesi burada. Birincinin ikinci çarpımının iki katı burada. İkincinin karesi burada. O zaman bu herifle bu herif ne yapar? Birbirini götürür. Burada bir kalır. İçler dışlardan x eksi 1 eşittir 1 ise bunu buraya attınız. X'ine bulursunuz. 1 bulur. Veya şu şekilde yapabilirsiniz. Veya şu şekilde yapabilirsiniz. Kardeşim bu adam şu şekilde bir şey. Şekilde bir şey. Kök x artı 1 bölü kök x eksi 1. Şimdi bunu eşleniğiyle çarpalım. Eşleniğiyle çarparsanız ne bulursunuz? Kök x artı 1 çarptınız. Kök x artı 1 ile kök x artı 1 çarptık. Kök x artı 1'in karesi bölü x eksi 1. Değil mi? Üstte de kim var?
Yok. Bundan daha uzun çıkar. Burayı geçelim. Buradan daha uzun çıkar. Bu yolu sevmedim. Bu yolda 10. sınıfta öğreneceğiniz bir yol var. Bir şey var. Oraya hiç girmeyelim. Bunu ya böyle çözeceksiniz. Ya da arkadaşlar o az önceki dedim 10. sınıfta göreceğimiz bir yer. Ona gerek yoktur. Veya bu tür bir soruda şıklardan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2'yi yerine yazdığınızda hangisinin sonucu birbirine eşitse o zaman cevap odur deyip geçeceksiniz. Bunu da umarım anlaşıldı. Ne yaptık? Her tarafın karesini aldık. Her tarafın karesini alırsanız şu adam kim olarak karşımıza çıkar? Kök x artı 1 bölü kök x eksi 1 eşittir kök x artı 1'in karesi. Bu eşlenik olduğundan dolayı x artı 1 ile çarparsanız bakın artık ne oldu? Kök x artı 1 şekilde bunun karesi bölü eşlenik olduğundan x eksi 1 eşittir kök x artı 1'in karesi. Aha bununla da bu birbirini götürürse x 2. Evet. Köklü sayılarda yapacaklarımız bu kadardı. Umarım bir şeyler hissedilmiştir. Lütfen tekrarlarınızı yapın. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Az sonra başka video çekeceğim. Başka videolar işte köklü ve üslü sayılarla ilgili bol bol soru çözeceğim. Çünkü köklü ve üslü sayılardan sınavda kendi başına sadece en az 6 tane soru geliyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir konu. Ne yapacağım? Siz de çok iyi biliyorsunuz zaten. Ben ekstra sorular çözeceğim. Böyle yeni nesil, eski nesil hepsini karıştırıp güzel bir şey ortaya koymaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Tatil yapın, gezin, dolaşın. Ama lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İkinci döneme herkesi bomba gibi istiyorum. Söyleyeyim.